Merhaba Hasan Müzik takipçileri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanakkale Türküsü'nün solfejini işleyeceğiz. Bu solfejimizi işlerken iki bölüme ayırarak işleyeceğiz. Öncelikle saz kısmından başlayalım. Bu saz kısmını, yani birinci bölümümüzü kendi içinde üçe bölüyoruz. Haydi sizlerle beraber başlayalım. Evet, birinci bölümümüzün ilk kısmını sizlere gösteriyorum. Şimdi bağlamaya yeni başlayanlar için kolay basit yöntemi göstereceğim. Notalarımız mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do. Solfeji bu şekilde bağlamada çalalım. İlk kısım buydu. Bunu birazcık daha süsleme olarak çalacak olursak şu şekilde çalabilirsiniz. Birinci parmağımız mi'ye, dördüncü parmağımız orta teldeki do'ya denk gelecek şekilde bastık. Üst telde boş. Vurduğumuz zaman mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do dedik. Birinci bölümün ikinci kısmına geçelim. Si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol. İkinci bölümümüzde bu şekilde tekrar yapıyorum. Si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol dedik. Üçüncü bölümümüz si, do, re, mi, do, si, la, si, la, la. Karar basıyoruz. La, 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 la. Üçüncü bölümü tekrar yapalım. Si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi birinci bölümümüzün 3 bölmesini de birleştirerek çalıyoruz. Basit bir şekilde çalıyorum yeni öğrenenler için. Mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Bir ileri seviye olarak çalacak olursak mi, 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 re, re, mi re do si do si do re mi mi re do si la la sol si do re mi do si la si la la sol la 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 la. Yani aralara tarama atabiliriz arkadaşlar. Şimdi birinci bölümü bu şekilde sonlandırdık. Geçelim şimdi söz kısmına. Söz kısmımızı ikinci bölüm olarak ayırmıştık. Bunun da solfeji şu şekilde: Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re. Evet. Şimdi ikinci bölümümüze başlayalım. Bunu da ikiye ayıracağız. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re. Burada ne yaptık? <clears throat> Orta boş tel soldü. Sol, la, la, la. Dördüncü parmakla alt tele geçiyoruz. Sol yapacağız, ince sol. Sol, fa, sol, mi, re derken sol, fa, sol'de sol'e dördüncü parmakla bastık. Fa'da ise fa natürel değil, fa diyez 3. Yani fa ile fa diyez arasındaki koma sesimize basıyoruz. Yani sol, fa, sol, mi, re. İkinci bölümümüzün ilk kısmı bu şekilde. Bir kere daha çalalım. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, re. Devamı ise şu şekilde. Mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re. Burada re derken arkadaşlar alt boş tel re olduğu için bunun akor kısmı da orta teldeki la'ya bastığımız zaman re'nin akorunu elde etmiş oluyoruz. Yani bu ses gelecek. Tüm tellere vurduğumuzda re olarak algılarız. Ama orta teldeki la'ya tek bastığımızda la olarak sesini alırız. Hepsine vurduğumuzda re sesini alırız. Bunu unutmayın. Parçalarda süslerken doldurma amaçlı güzel bir akor şeklidir ve çok basittir. Bir kere daha yapalım mı? Evet. Mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re. İkinci bölümümüzü toparlayalım. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re.
Yani burası hangi kısımdı? Çanakkale içinde vurdular beni kısmı. Bir de söyleyelim. Es. Çanakkale içinde vurdular beni. Bundan sonraki kısım nakarat kısmına geliyor. Parçamız bu şekilde arkadaşlar. Tamamını toparlayarak son bir kez çalalım ve videomuzu sonlandıralım. Mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, la, la. Tekrar. Mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, la. Karar basıyoruz burada. La, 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 la. Söze geçtik. Es. Sol, la, la, la. Sol, fa, sol, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re. Tekrar. Sol, la, la, la. Sol, fa, sol, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re. Bağlıyoruz. Mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, la, la. Evet, videomuz burada sona ermiştir. Videomuzu beğendiyseniz ve sizin için verimli olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız ve beğen tuşuna basmayı da unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar.